Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadı zulmetmedikçe Allahu Teala onunla birliktedir. Onun yardımcısıdır. Zulme yer verdiği zaman onu terk eder. Artık şeytan onunla beraber olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadı yani hakim üçtür. Biri cennetlik, ikisi cehennemliktir. Cennetlik olan hakkı bilip öyle hükmedendir. Hakkı bilip hükmünde bile bile adaletsiz davranan cehennemliktir. Halka cahilane yani bilmeden hükümde bulunan da cehennemliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hakimin hükmü hakkında net bilgi olmayan gizli bir şeyi helal etmez. Haramı da helal etmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Halk arasında rüşvetle hüküm veren ya da aldatarak yanlış karar verilmesine sebep olan hiç kimse yoktur ki kıyamet günü bir melek ensesinden tutmuş olarak onu getirmesin. Sonra melek başını semaya kaldırır. Eğer meleğe onu at diye emir gelirse melek onu cehennemin öyle derin çukuruna atar ki kırk yılda o çukurun dibine ancak varır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir toplumun mahkemelerinde haksız yere hükümler verilirse o kavimde mutlaka kan yani öldürme olayları yaygınlaşır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ı Yemen'e gönderirken şöyle sordu. Sana bir dava geldiğinde nasıl hükmedeceksin? Muaz, Allah'ın kitabıyla hükmedeceğim dedi. Meseleyi Kitabullah'ta bulamazsan deyince Resulullah'ın sünnetiyle hükmedeceğim dedi. Her ikisinde de bulamazsan deyince kendi reyimle içtihat edeceğim. Bütün delilleri aramak ve ehliyle istişare etmek gibi bütün yolları deneyip hüküm vermekten geri durmayacağım dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu cevaptan memnun kalıp Muaz'ın göğsüne vurup şöyle buyurdu. Allah'ın elçisinin elçisini Allah'ın elçisini memnun edecek usulde muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Müçtehit şu beş ilmi nefsinde cem eden kimsedir. Bir. Kitabullah yani Kur'an ilmini. İki. Resulullah'ın sünnetinin ilmini. Üç. Selef ulemasının icma ihtilaflarına ait ilmi. Dört. Lugat ilmi yani teferruatıyla Arapçayı bilmeyi. Beş. Kıyas ilmi yani Kur'an ve sünnette net olarak ifade edilmeyen bir meselede Kur'an ve sünnetteki örneklere dayanarak hüküm çıkarma ilmini.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müçtehit olmayan kimsenin hüküm verme yetkisi yoktur. Müçtehit olmadığı halde içtihat edip insanları yanlışa yönlendirip zarara uğratan ateştedir. Tabip olmadığı halde insanları tedavi etmeye kalkıp insanın ölümüne sebep olan da cehennemliktir. Müçtehit, delillere ve Allah'ın hükümlerine dayanarak içtihat eder ve doğru, isabetli karar verirse ona iki sevap verilir. Eğer delillere ve Allah'ın hükümlerine dayanarak içtihat eder ama art niyetli olmadan hata ederek yanlış karar verirse ona bir sevap vardır. Ancak hakkında ilmi, bilgisi, delili bulunmayan bir meselede cüret edip hüküm ya da fetva verirse günahkar olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim insanlar arasında kadı tayin edilmiş ise bıçaksız boğazlanmış demektir. Yani büyük bir sıkıntının içine düşmüş demektir. Öyleyse elinden geldiğince ondan sakınsın. Zira bilerek veya cehaletle yanlış hüküm verdi mi cehennemliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim kadılık yani hakimlik talep eder ve bunun gerçekleşmesinde şefaatçilere başvurursa, yani işe girmek için aracılar kullanırsa iş kendisine yıkılır. Allah'ın ona yardımı olmaz. Kime de kadılık zorla verilirse Allah ona onu doğruya sevk edecek bir melek gönderir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Müslümanların kadılık hizmetini talep edip elde etse, sonra da adaleti zulmüne galebe çalsa cennete girer. Eğer zulmü adaletine galebe çalarsa ateş odunudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hakim ya da kadı hüküm vermeden önce Allah'ım kalbime hidayet, dilime de sebat ver. Aldanmaktan ve yanlış karar vermekten beni muhafaza eyle diye dua etsin. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e kadı olarak gönderdi. Ben, ey Allah'ın Resulü, beni gönderiyorsun ama ben tecrübesizim. Aralarında nasıl hükmedeceğim dedim. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam eliyle göğsüme vurdu ve Allah'ım kalbine hidayet, diline de hakta sebat ver diye dua etti. O günden sonra iki kişi arasında verdiğim hiçbir hükümde tereddüt etmedim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadı öfkeliyken ya da aşırı aç iken, aşırı susuz iken, aşırı uykuluyken, aşırı sevinçliyken, tuvalete sıkışık vaziyetteyken, aklı ve kalbi başka şeylerle meşgulken iki kişi arasında hüküm vermesin. Yoksa yanlış hüküm verip sorumlu hale gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hüküm delile göre verilir. Allah-u Teala işinde gevşeklik gösteren, tedbirsiz davranan, delilini hazırlamayan ve delilini ibraz etmeyen kişiyi sevmez. Muhatabının zafiyetini kullanıp haksızlık yapanı da sevmez ve hak ettiği cezayı ahirette mutlaka verir. Eğer delillerinizi ortaya koymanıza rağmen aleyhinize hüküm verilirse hasbiyallahu ni'mel vekil, yani Allah bana yeterlidir, o ne güzel vekildir diyerek Allah'a tevekkül edin. Zira, zira bu durum ile imtihan olunmaktasınız demektir. Fitne çıkmasına sebep davranışlardan kaçınıp Allah'a tevekkül ederseniz Allahu Teala hem hakkınızın karşılığını eninde sonunda size ulaştırır hem de tevekkülünüzden dolayı size mükafat verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hüküm delile ve ikna edici açıklamaya göre, yani zahire göre verilir. Zahire göre hüküm veren hakimin sorumluluğu yoktur. Muhakkak ki ben bir insanım. Sizden bazısı delilini beyanda diğerlerine nazaran daha belagatlıdır. Onun aldatması sebebiyle kimin lehinde diğer kardeşinin hakkından bir parça kesersem, şüphesiz ki ona ateşten bir parça kesmiş olurum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sakın bildiğiniz şer'i deliller dışında hüküm verip problemleri çözmeye kalkmayın. Şayet çözmekte zorluk çektiğiniz bir mesele karşınıza çıkarsa, rastgele hüküm vermekten kaçının. Meselenin aydınlanmasını bekleyin ya da o hususta ehil kişilere danışın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hüküm vereceğiniz zaman iki hasmı da önünüzde oturtun, tarafları eşit tutun. Kişinin gıyabında karar vermekten ve taraflar arasında ayrımcılık yapmaktan kaçının. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hüküm verirken her iki tarafı da, yani hem şikayet edeni hem de şikayet edileni iyice dinlemeden hüküm vermeyin. Böyle yapmanız daha isabetli, daha isabetli karar vermeniz, böylece sorumluluktan kurtulmanız için gereklidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İddia eden iddiasının delilini getirmekle yükümlüdür. Masumiyetini ispat edecek delili olmayan davalı da masum olduğuna dair Allah'ı şahit tutarak yemin etmekle yükümlüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İddia sahibi iddiasını ispat etmek için şahit getirmekle mükelleftir. Şahit yemin ederek şahitlik yapar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hain erkek ve haine kadının, zani erkek ve zaniye kadının, kardeşine kin taşıyanın, haddi kazf ile celde tatbik edilenin, önceden yalancı şahitliği tespit edilen, edilmiş kişinin, ev halkına hizmet edenin, aynı evde yaşayan aile bireylerinin, gerçek nesebini gizleyenin şahitliği caiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem putlara tapmaktan ve yalan sözden kaçının ayetini okuyup şöyle buyurdu. Allahu Teala yalan yere şahitlik etmeyi şirkle bir tutmuştur. Yaş bir misvak çubuğu için olsa bile şu minberimin yanında yalan yere yemin eden kimseye cehennem vacip olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şahitlerin en hayırlısı herhangi bir menfaat beklemeden hakkın yerini bulması için kendiliğinden gelip şahitlik yapandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her iki tarafın da geçerli delilleri olması ve her iki tarafın da yemin etmesi sebebiyle çözüme ulaşılamayan davalarda taraflar arasında kura çekilerek hüküm verilebilir. Kura kendisine çıkan taraf yemin ederek mala sahip olur. Haksızsa günahı da yüklenmiş olur. Dava sahipleri memnun olsalar da olmasalar da yemin hakkı hususunda kura çekin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zarara sokmak ve zarara karşı haksız zarar vermek yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadı ve hakim mescitte hüküm verebilir. Şayet bir had ile ilgili hüküm verilmişlerse bunun icrası mescidin dışında yapılır.